Evet dostlar, sırada ÖSYM'nin en sevdiği yerlerden biri sayı basamaklarındayız. Haydi başlayalım. Basamak değerlerinden başlamışlar. Kırmızıyı ver bakalım. Burada basamakları anlatmış, güzel. Burada da çözümlemeyi yapmış. 2025 bizim için altın sene. Hepimizin güzel yerlere atanması dileğiyle amin diyoruz ve başlıyoruz. Hangi basamakta? Binler basamağında 1000 çarpı 2 yazmış buraya. Hangi basamakta? Yüzler basamağında 100 çarpı 0 yazmış. Hangi basamakta? Onlar basamağında 10 çarpı 20 ve birler basamağında 1 çarpı 5 şeklinde basamak çözümlemesini burada yaptık. Evet dostlar, hazırsak başlıyoruz ilk sorumuzla. 3 basamaklı 10 tane sayının her birinin birler basamağındaki rakamı 4 azaltırsan ne olur demiş. Birler basamağını 4 azaltmak demek adı üstünde 1 çarpı 4'ten sayının 4 azalması anlamına geliyor. Onlar basamağındaki sayıyı 1 azalt demiş. O zaman onlar basamağını ben 1 azaltırsam 10 çarpı 1'den sayı 10 azalır demek. Ve son olarak yüzleri 3 arttır demiş. Şimdi yüzler basamağını ben 3 arttırırsam 100 çarpı 3'ten sayımız 300 artar. Yani ben bu hareketi yaptığımda bir sayı için ne söyleyebilirim? 286 artar. Kaç sayım var hocam? 10. O zaman bunu 10 ile çarptığımda toplam 2860 artar diyoruz. Ya buradaki olay bu. Mesela yüzler basamağını 3 arttırdığında niye sayı 300 artıyor? Sallıyorum, sayın neydi? 200'dü. Tamam. Biz yüzler basamağını 3 arttırdığımızda sayı ne oldu? 500. Bu durumda sayımız 300 arttı mı? Evet. Mükemmeliz. Devam edelim ikinci soruyla.
İki basamaklı AB doğal sayısının AB birler basamağındaki rakamı 2 azaltırsanız 1 çarpı 2'den sayı 2 azalacaktır. Devam. Onlar basamağını 5 arttırırsan 10 çarpı 5'ten sayımız 50 artacaktır. Elde edilen yeni sayı işte bu. Virgül. AB'nin 3 katıymış. Çarpı 3. Şimdi bunu görünce hemen heyecanlanıp hocam çözümlesek mi falan. Daha dur bak, çözümlemeyi daha anlatmadım. Doğru. Zaten bu çözümlenmez. Bu da AB, bu da AB. Neyi çözümleyeceksin? Bu AB olur, bu BA olur. O zaman çok haklısın. Bak, AB'yi buraya aldın. Burası 48 değil mi? Evet. Ver kırmızıyı. AB'yi aldım buraya, eksi AB. Yani 3AB'den 1AB çıkarttınız. 2AB. Her tarafı ben 2'ye bölersem AB sayımız buradan ne gelecek? 24 gelecek. Yani A2, B4 topla cevabımız nedir? 6 olacak değerli dostlarım. Devam. Şimdi buraya ne demişiz? Dinle sonra ağlama demişiz. Bak, toplamları verilen belli bir sayının en küçüğü en az kaçtır diye sorulduğunda en küçük sayı hariç diğerlerine en büyük değerler verilir diyor. Aynı şey en büyüğü sorulduğunda ise en büyük sayı haricinde diğerlerine en küçük değeri ver diyor. Nasıl yani? Buna dikkat ha. Bu çok önemli. 3 basamaklı rakamları farklı. Güzel. 3 basamaklı doğal sayının toplamı 707. En büyüğü en çok kaçtır demiş. Şimdi en büyüğü en çoksa ben ilk iki sayıya mümkün mertebe küçük değer vereyim ki diğer sayı ateş olsun diyoruz. Güzel. Küçük gel. İlk sayıyı 100 alabilir miyim hocam? Rakamları farklı diyor. 101 rakamları farklı diyor. 102 alıyorum o zaman en küçük sayım. Diğer küçük sayı 102 olabilir mi? 3 farklı sayı dediği için 102'yi bir daha maalesef kullanamazsınız. Yani 103 aldınız. Artılar büyük sayı eşittir 707.
Şimdik bak. Burası 205. Salla karşıya. Büyük sayı nedir? 707'den 205 çıktığında 502. Bu şartlarda yazılabilecek en büyük sayının en çok halidir diyoruz. Mükemmel. Şimdi aynısından bir tane daha çözelim. Lim lim. Evet, aynısından bir tane daha. 3 basamaklı birbirinden farklı 4 doğal sayının toplamı 3194 ise en küçüğü en az nedir diyor. Şimdi en küçüğü en az dediği için bu sefer ne yapacağız? İlk 3 sayıya mümkün olduğu kadar büyük değerler verelim ki son sayı mini minnacık olsun. Güzel. Büyük sayıyı yazalım. 3 basamaklı en büyük istiyorum. 999 yazabilirim. Rakamları farklı demiyor. Güzel. Diğer büyük sayı 999 yazılamaz. Çünkü birbirinden farklı demişti. Diğer büyük sayı da o zaman 997 olacak. Artı küçük sayımız eşitmiş 3194'e. Şimdi dostlar burayı pıtı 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 toplayalım. 3, 2, 1, 2, 9, 9, 4. Salla karşıya. Küçük sayı nedir o zaman? 200 oluyor. Küçük sayının alabileceği en mini minnacık değer 200'müş. Cevabımız bu durumda Adana oluyor. Şimdi dostlar çözümleme muhabbetinin olduğu etaba geçiyoruz. Şimdi basamakları çözümleyeceğiz. Şimdi bu onlar basamağında olduğu için buraya adam ne yazmış? 10'a. Bu birler basamağında olduğu için buraya ne yazmış? 1B. Bak yüzler basamağı 100A, onlar basamağı 10B, birler basamağı 1C. Bir tane daha. Yüzler basamağı 100 çarpı 3'ten dikkat. Artı onlar basamağı 10C. Artı birler basamağı 1B şeklinde çözümlememizi yapıyoruz. Şimdi birinci soruyla başlayalım. İki basamaklı AB sayısı rakamları toplamının 5 katına eşittir diyor. Bak, iki basamaklı AB sayısı rakamları toplamının 5 katına eşittir. Mükemmeliz. Şimdi Ne yapacağız hocam? Şimdi dostum bak. İki basamaklı dediğinde A, B, C 3 basamaklı dediğinde konunun ne olduğunun kesinlikle bir önemi yok. Soruya baktığında kelebek gibi donup kaldıysan çözümle çıkar. Misal mesela bölmede KPSS'nin son yılında bununla ilgili soru var. DGS 2023'ün bununla ilgili sorusu var. Bunlara dikkat edelim. Yani sen sabaha kadar bölmeyi bilsen bile çözümlemediğin sürece sonuca gidemeyeceksin. Mesela sayısal mantık sorusu. Adam dedi ki A, B, C 3 basamaklı sayı. Sabaha kadar anla. Çözümle diyor sana. Çözümlemediğin sürece sorunun çözümüne gidemezsiniz. Devam edelim. Onlar basamağı 10A artılar birler basamağı 1B, 5'i çayıra salıyorum. 5'i 1A ile çarptım. 5A artı 5'i 1B ile çarptım. 5B. Şimdi dostlar bakınız. B'yi buraya, A'yı buraya alalım. 10'a 5A'yı buraya aldınız. Eksi 5A. Artı 1B'yi karşıya attık. Eksi 1B. Buradan 5A eşittir 4B geldi. Hoş geldin işlem yeteneğinden oran orantı. A buradan 4'ün, B buradan 5'in bir katı mıdır? Katı değildir hocam. Neden? Şimdi 5'in katını alırsan nedir? 10. 10 rakam mı? Değil. Burada AB 2 basamaklı sayıysa A'da B'de birer ne olmalı? Rakam olmalı. Zaten birden fazla seçenek olsa idi AB toplamı en çok, en az kaçtır diye belirtir. Rakam olduğu gerçeğini göz ardı etmiyoruz. Devam. AB ile BA iki basamaklı sayılardır demiş. Yani çözümleme yapabileceğimi sanırım bana söylüyor. Bu çocuğun toplamı hangisi olamaz demiş. Çözümleyelim. Bak. Onlar basamağı 10A. Birler basamağı 1B artı. Onlar basamağı 10 çarpı B artı. Birler basamağı 1 çarpı A. Şimdi bunu düzenlediğimizde 10 1A artı 10 1B.
Ben bunu 11 parantezini alırsam 11 parantezinde nedir? A artı B. Ya parantez almada sorun varsa ne yapıyorduk? 11'leri çiziyorduk. Geri kalan bizim oluyordu. Yani A artı B. Bu ne demek hocam? Bu iki basamaklı bir sayının rakamlarının yerini değiştirip topladığında sonucun 11'in bir katı olduğunu söylüyor. Yani şıklardan hangisi 11'e bölünmüyorsa o sayı olamaz diyebiliriz. 165. Şimdi bu sayı 11'e bölünüyor muydu? Bizim neydi taktiğimiz? 11'e nasıl bölüyorduk? Hocam bununla bunu topluyorduk. Evet. Ortayı veriyoruz, 11'e bölünüyordu. Ortayı karaladığımızda 11'e bölüyordu. Mükemmel. Yani 165'i 11'e böldük. 15. Aynı şekilde bak. 1 ile 3'ü topla 4. Ortayı verdi karala. Al sana 11'e bölme. Bak ortayı karala. Al sana 11'e bölme. Görüyor musun? Ne kadar güzel. En sevdiğim şey bölme. 75 zaten ben 11'in katı değilim diye bağırıyor. 55 11'in bir katı. Bıt. Cevabımız <laughs> diyecektim. Buradan Denizli olacak. Güzel. Şimdi yine bir çözümleme sorumuz var. Şimdi yukarıda herif diyor ki bu çocuklar iki basamaklı. Hadi bana AB'nin alabileceği en büyük değeri söyle demiş. Bakalım. Şimdi hocam bu onlar basamağında bu 10'a. Çok güzel 10 oldu. Bu birler basamağında 1B. Bu onlar basamağı 10B. Bu birler basamağı 1B. Devam. Onlar basamağı 10B. Birler basamağı 1A. Onlar basamağı 10A. Birler basamağı 1A. Şimdi bunları düzenlersek bak. 10, 20, 21, 22 tane burada A var. 10, 20, 21, 22 tane burada B var. 132. 22 parantezini alıyorum. 22'leri görme kalan sende. Her tarafı 22'ye böleceğiz. 132. Güzel olmadın. Güzel olmadın. 132 bölü 22.
Şimdi bunu boşuna bölmekle hiç uğraşmayın bak. 11'e hep böleceğiz. Zaten 3 basamaklı sayı verecek ve 11 ile sadeleştireceğiz. 11'e böldüm 2. Ortayı karaladım 12. 12'yi 2'ye böldüm. Buradan ver maviyi. A artı B nedir? 6. Mükemmel bölme işlemleri. Şimdi AB'nin en çok değerini sormuş. Şimdi A ile B'nin toplamı nedir? 6 hocam. Şimdi bu A, bu B. Bu oluyor 60. Rakamları topla 6. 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 Hepsi doğru bunların. En çok dediğinde cevap Adana mı hocam? Bak elini kırarlar. Sakın. Neden? Burada cevabımız 51 olacak. Sen B yerine 0 yazamazsın. Buraya 0, buraya 6 yazdığında bunun bir basamaklı olduğunu söyler. Onu geç. Bak buraya 0 0 yaz. Adamın basamağı bile olmuyor. Dolayısıyla burada öğrendiğin şey nedir? Başa yani A ya da B'ye 0 gelmeyeceğidir. Cevabımız bu yüzden 51 olacak. Sayı basamakları güzel konudur dostlar. Yani buradan genelde iki soruyu aslında soruyorlar. Son yıl hariç ama rutini buydu. Bakalım buna ne diyor? 3 basamaklı A, B, C doğal sayısı virgül. 2 basamaklı AB sayısından 386 fazlaymış. Şimdi ne yapacağız? Çözümleyelim mi? Bence akar. Bak. Yüzler basamağı 100A. Onlar basamağı 10B. Birler basamağı 1C eşittir. Onlar basamağı 10A. Birler basamağı 1B artı 386. Şimdi harfleri bir tarafa alalım. Haydi. 10A gel buraya. 100A'dan 10A çıktı. Güzel. B'yi al buraya. 10B'den 1B çıktı. Eşittir 386. Şimdi bu tarz geyiklerle çok karşılaşırız. Yani çözümleme yaptığında karşılaşılabilecek olası durum.
Bu olabilir. Veya oran orantı olabilir. İkisinden biriyle karşılaşırsınız. Böyle bir durumda A, B, C birer rakam olduğu için doğru olan katsayısı büyük olandan değer vermektir. Yani 90'ı ben ne ile çarparsam bu adama yaklaşır diyorum. Hikaye burada bu. Ne ile çarparsak yaklaştırabiliriz. 4 desek hocam 360. İyi, yaklaştık, güzel. 5 olmaz, büyük gelir. Tamam. Geriye kaç kaldı? 360. Bak şurada yapın. Şurada yapın, hiç uğraşmayın. 26. Tamam. 9'u ben ne ile çarparsam buna yaklaşır diyorum. 2 galiba. Bu durumda 18 oluyor. 3 dersek büyük gelir. Doğru. O zaman hocam bundan da 18 çıkacak. Bu durumda 8'e ihtiyacım var. C de 8 işte. Güzel. O zaman ABC toplamı nedir dediğinde cevabımız 14 olacaktır diyoruz. Mükemmel. Dediğim gibi bakın bu tarz bir ifade gördüğünde değer verebilmen lazım. Nereden veriyorsun? Katsayısı büyük olandan değer veriyoruz. Mükemmelsiniz. Devam. 9. <clears throat> Şimdi A bir rakamdır diyor. AB 2 basamaklı. Diğer adam da 3 basamaklıymış. Bunları topla diyor ve 252 olsun diyor. Hadi yapalım. Dıdıp dıdıp dıdıp. Şimdi çözümleme zamanı. Bu birler basamağında zaten bu 1A. Onlar basamağı 10A. Birler basamağı 1B. Yüzler basamağı 100A. Onlar basamağı 10A. Birler basamağı 1B. Düzenleyelim. Hızlıca. 100, 10, 10 daha 120, 121A artı 1B, 1B daha 2B eşittir 252. Bak yine bir önceki sorunun aynısı. Yine katsayısı büyük olandan değer verip işi bitireceğiz. Şimdi hocam şöyle yapsak olur mu? Artık büyüdük biz. Bunları böyle uzun uzun değil de şöyle yapsak çok tatlı olmaz mı? Bak.
Çok tatlı olmuyormuş. Başka bir kalemle daha tatlı olacaktır. Ver bakalım yeşili. Şimdi bu hangi basamakta? 100. Güzel. Bu 10, 120, 121, A. 1, 1, 2B de bu. Olay bu. Normalde belli bir seviyeden sonra çözümünüz buna evrilecektir diyoruz. Peki. Katsayısı büyük olandan değer verelim. 2 versek ne olur? 242 olur. Bu durumda bu ifadeye ulaşabilmemiz için kaç eksiğim var? 10 eksiğim var. 2B'nin 10 olabilmesi için de B'ye 5'i yazalım. Bu durumda çarpımları da ne olacaktır? 10 olacaktır. 2 ile 5'in çarpımı. Güzel bir soruydu. Daha güzeli geldi ama. Güzel sorular bitmiyor. Kırmızıyı bu sefer de yazalım. Şimdi demiş ki iki basamaklı AB sayısından yazalım. Rakamları çarpımı çıkarıldığında 20. Güzel. Rakamları toplamı çıkarıldığında da 54 diyor. AB'den rakamları toplamı çıkarıldığında parantez açmayı unutmuyorsun. Bu sefer de 54'ü veriyormuş. Şimdi dostlar soruya bir yerden başlamamız lazım. Şurası sanki daha mantıklı. Çünkü burada çarpma var. Şimdi burayı bir çözümlersek bakalım neler elde edeceğiz. Bu <clears throat> onlar basamağı 10'a. Birler basamağı 1B. Eksi ile at. Eksi A. Eksi ile artının çarpımı. Güzel. Eksi B eşittir 54. Şimdi B'lere katıldığı için teşekkürler. 10A'dan 1A çıkarsa 9A. 9A nedir? 54. Her tarafı 9'a böldünüz. A nedir? 6. Şimdi bunu burada yerine yazarsak bakınız. 6B eksi 6 çarpı B eşittir 20. Olayımız bu. Şimdi dostlar burada çözümlememizi yapalım. Onlar basamağında 10 çarpı 6'dan ne gelir? 60 artı birler basamağı 1 çarpı B'den 1B. Bu zaten çarpma olduğu için çözümlenecek bir şey yok burada. Eşittir 20 dediniz. Şimdi Artı 1B'den eksi 6B çıkarttığımızda büyük olanın işaretini yazdınız. Eşittir. Kırmızıyı ver. 60'ı karşıya aldım. Eksi 60. Güzel. Yani ne yaptı? Eksi 40. Her tarafı 5'e bölersek, daha doğrusu eksi 5'e bölersek B'yi bulmuş olacağız. Bu durumda B nedir? 8. 6, B'de 8'miş. Topladığımızda cevabımız değerli dostlarımız 14 oluyormuş. Güzel bir çözümleme sorusu idi. 11. 3 basamaklı A 3 6 sayısı ile var. 2B sayısının toplamı virgül bu çocuğa eşit diyor. Çözümlüyoruz. Şimdi yüzler basamağı 100 A. Onlar basamağı 10 çarpı 3. Birler basamağı 1 çarpı 6 artı. Onlar basamağı 10 çarpı 2. Birler basamağı 1 çarpı B. Yüzler basamağı 100 çarpı A. Onlar basamağı 10B ve son olarak birler basamağı 1 çarpı A'dan 1A geliyor. Şimdi bunları bir ufaktan düzenlemeye çalışalım dostlar. Şimdi burada düzenlenebilecek ne var? Sayılar var. Şunları bir kendi arasında düzenlersek. Ne yaptı? 56. Yanımızda ne var? Bakın burası 100A. Burası da 100A değil mi? Şimdi 100A'yı ben karşıya attığımda eksi 100A olacak ve 100A'lar gidecek. Ondan kurtulalım. Tamam. B'yi de karşıya attığımızda harfler yan yana gelmiş olur. Bence mükemmel oldu. Tam bir çiçek. Tam bir çiçek. Ver bakalım kalemimizi. O zaman dostlar 10B'den 1B çıktı 9B. Arada ne var? Artı A. Şimdi yine katsayısı büyük olandan değerimizi vereceğiz.
Burayı 6 ile çarptım 54. 54 ile neyi toplarsam 56 olur? 2. Bu durumda B6, A2 toplam 8 olacak. Çözümleme ana hatlarıyla buydu. Bu tarz bir soru veya bundan önceki soru gibi bir soru sınavda karşımıza çıkabilir değerli dostlar. Kısa bir ara veriyoruz, sonra devam edeceğiz.